Sokaklar sakallı görmüyor. Sokaklar cübbeli görmüyor. Sokaklar takkeli görmüyor. Sokaklar şalvarlı görmüyor. Bir cemaat tebliğ yapmak üzere sokak sokak dolaşıyor. Beldenin ismini vermeyeyim. Allah selamet versin oraya da. Bir çocuk cemaate yaklaşıyor. Cemaatin başındaki emirin yanına gidiyor. Adamın sakallarından çekiyor. Ne diyor biliyor musun o çocuk? Amca amca bu ne? Bu ne diyor? Çocuk sakal bilmiyor ha. Şaka değil bu. Görmemiş. Etrafında sünnet üzere yaşayan biri yok. Sahabeler bu maksatla yayıldı. Çin'de sahabe kabrinin ne işi var? İstanbul'da yüzlerce binlerce sahabenin ne işi var? Türkiye'nin her yerinde sahabelerin ne işi var? Ne için? Davet için, tebliğ için, bu din için, bu din yayılsın. Sahabeler olduğu yerde otursaydı bu din buralara nasıl gelecekti? Eba Eyyub el Ensari doksan küsür yaşında İstanbul'a geliyor. Pendik yakınlarında vefat edince diyor ki benim diyor bedenimi İstanbul surlarının dibine kadar götürün. Ben mahşer günü diyeceğim ki ya Rabbi benim ölüm de dirim de senin yolundaydı.